Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Beko Televizyon'da sizlere otomatik kanal aramayı tanıtacağım arkadaşlar. Menüye gelelim. Kaynak ayarı. Kaynak ayarı yazıyor burada. Yani gidip de SCART HDMI ayarı diye anlamayın. Kurulum ayarları bu. Yani söyle gelebilir. Ya yani televizyonu ilk alanlar öyle gelebilir. Yani kurulum ayarını bulamayabilirler. O yüzden kurulum yerine kaynak ayarı koymuşlar. Şimdi otomatik kanalı aramayı tanıtacağız arkadaşlar. Hemen giriyor otomatik kanal aramaya. Operatör seçimi standart mod. Digiturk Eutelsat, Digiturk Türksat. Bizde Digiturk Türksat'ta yok. Digiturk Eutelsat'ta yok. Bizde standart modu var. Uydumuz Türksat. Tarama modu ücretsiz şifreli. Ücretsiz yapan. Servis tipi TV ile radyo, radyo TV tümü. Ağ arama boş ver. Şimdi aramayı başlatıyoruz kırmızıya basarak. Arkadaşlar. Teker teker frekansları tarıyor. Her televizyondaki gibi. Bütün frekansları tarıyor. Artık kaç tane kanal çıkarırsa şansımızdan. Neyse. Şunu beklemeye gerek yok. Bekleyip de zamanımızdan israf etmeyelim. Şuna çıkalım. Kanal çıkmadı zaten. Şebeke çekimi olmalı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Size Beko Televizyon'dan otomatik kanal aramayı da tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.